Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir ısınma kombinasyonu yapacağız. Kanalımda bir sürü ısınma soğuma videoları var ama bu biraz daha hareketli. Just Stretch. Eğer biraz daha dinamik ısınmak istiyorsanız işte bu tam size göre. Evet, fona hareketli bir müzik koyarak başlayabilirsiniz. Başımızdan başlıyoruz. Bütün gövde sağlam, dik ve ön, orta, arka. Her hareket sekiz tane. dört ve beş, altı, yedi, omuzlar sabit yana ve bir, iki, orta, üç, dört, sadece baş, beş, altı, sekiz tane, yedi, hemen omuzlar ve bir, iki, üç, her yer ısınsın, dört, beş, altı, süper, yedi, tabii ki tersten ve bir, büyük, iki, her açıdan geçin, dört, beş, altı, yedi, şimdi daha da omuz arka, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hadi öne. altı, yedi, sekiz, çapraz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, diğer taraf ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi hemen bacak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, tekrar sol. Go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bel. Hazır ve yana. Uza. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii ki diğer taraf. Hazır, esne ve bir, iki, üç, dört, uza. beş, altı, yedi, bacağı birazcık daha açtık. Gidiyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ellerinden destek al. Kalçayı koy ve esne aşağıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen kol. İsteyenler çapraz, isteyenler düz. beş, altı, yedi, sekiz. Bırak, dön. Diğer taraf hazır, sırt dik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çapraz. Elinden destek alabilirsin. Bütün varyasyonları yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaşça bırak. Ortaya gel. Bacak düz, sırtı esnet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yavaş. Topuk parmak, topuk parmak. Roll up, karın kaslarını hisset. Ve ısındın bile. Şimdi ayakta başlayacağın kol kombinasyonları ya da diğer hareketler için daha iyisin ve sakatlanma riskini daha çok azalttın. Bu şekilde dinamik bir başlangıç yaptın. Daha çok verim alacaksın egzersizlerden. Yine kanalımda soğuma videoları var. Neye ihtiyacın varsa izle, enerjin nasılsa ona göre çalış. Takipte kal, videoyu beğenmeyi unutma. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler. Bay bay.